Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba öncelikle hepinize. Artık görevleri yapmaya başlayacağız sonunda Allah'ın izniyle. Çünkü yakaladık. Neyi yakaladık dersiniz? Baş Gnoll vardı ya. E, Gnoll mektubu iki. Gnoll Lord'uyla kapışıyorduk. Hatırladınız mı? Gnoll Lord'unu Gnoll Lord'unu sonunda üç yüz, beş yüz, sekiz yüz, bin kaç kez kestim hatırlamıyorum. Yüzlerce kez kestim ama yani. Yüzlerce kez kestim, sonunda Gnoll mektubu ikiyi düşürdük. Gnoll mektubu iki görevinde bakalım ne diyormuş. Amiral Angmur sana bir görev vermek istiyor diyor. Amiral Angmur'a gidelim. Amiral Angmur burada. Beta map görevlerindeyiz. Gnoll mektubu iki diyoruz. Ne diyor? Harika. İşte şimdi mesajdaki şifreleri çözebiliriz. Hmm, burada ormanın derinliklerinde yaşayan bir ejderhadan bahsediliyor. Bir de uyanmasını, hatta koşmasını sağlayan bir de yöntem anlatılıyor. Vay. Eyvah eyvah, kulağa pek hoş gelmiyor diyor. Devam. Görünüşüne bakılırsa Manticore ve Kızıl Hırsızlar da mektup almış. Konu hakkında bilgi edineceğim. Sonra seni arayacağım. Tamamdır reis diyoruz. Oo, yirmi dört milyon X P kazandık. yüz bin yank değerli taş dut. İyi olur. Şimdi diğer görevdeyiz. Mantikorlar. Mantikorlar görevini aldık. İyi ki buradasın. Mantikorlar hakkında bildiklerimiz eskidi artık. Silahlı kuvvetleri şu an ne kadar güçlü bunu öğrenmeliyiz. Ne yapacağız o zaman? Bunları gözetleyebilir misin? Kampları pek uzak değil. Tabii, ne yapmam gerekiyor diyorum ben de. O diyor ki elli Mantikor savaşçı, kırk Mantikor asker, yirmi Mantikor cellat, on Mantikor değil tabii ki. on general korun <laughs> işini bitir. Sonra bana rapor ver. Tamamdır reis, hallederiz. Mantikorlar görevini hadi halledelim. Ha, dutumuz yiyormuş. Değerli taş parçasını elli k, yüz k, on k bir şeylere satarız ya. Ucuzdu sanırsam. Değerli taş parçası düşmesi de zordu. Kalan mantikorlar. White. Gidahta mantikor kesek. Ben zaten Matrax, Mart Yax var kesmeyi seviyordum. Basma Mart Yax var keseriz. Ne eksik kalır bakarız. Haydi bakalım arkadaşlar. Beta maplerde bu map, bu görevleri yapmak güzel ya. Görev yapmayı seviyorum. Görev yapmak daha keyifli oluyor. Oyunda en azından bir amacın olduğunu hissediyorsun. Boş boş onu kes, bunu kes, onu kes, bunu kesten. Bir de V S atmayı da pek sevmiyorum zaten. Ben hikaye oynamayı daha çok seviyorum oyunlarda. Özellikle böyle multiplayer oyunların hikaye oynanabilir olan kısımları daha çok hoşuma gidiyor. Yani arkadaşın varsa beraber oynamak daha keyifli tabii de arkadaş bazen bulamıyorsun. Onun için bütün görevleri solo yapabilen bir karakter seçerim ben her zaman oyunlarda. Özellikle Şey oyunlarda böyle rol yapma oyunlarında ya da diğerlerinde, e, M M O R P G'lerde falan. Onun için savaşçı ve tarzı bir şeyler seçiyorum. Çünkü solo görev yapabilmek önemli özellik. İlla birisine ihtiyaç duymadan. Antikor büyücü demiş miydi? Büyücü yazmıyordu sanırım. Neyse, Martiaxvar'a bir gidelim. <clears throat> Rakshas'a da keseriz. Martiaxvar'ı da keseriz. Rakshasa'nın tipi güzel ya. Rakshasa'yı Balrog'a benzetmişler. Onun için tipini seviyorum. Martiaxvar'ı o kadar değil de. Ha işte Martiaxvar burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir de simyayı açalım. Hızlı keselim. <clears throat> Ana simyaları hala şey yapmadım. Fulllemedim. Bunları da bir fullleyeyim. yüzde kırk bir olmuş. yüz on level olalım da çatlağı atacağım karakteri. Çatlağı gösteririm size. Şimdi de bir şey yok. Martiax var şöyle dört ayaklı. Minotaur'a benzeyen, elinde balyoz olan, kanatlı, enteresan bir yaratık. Gördüğünüz gibi katlettik. Sın eldivenine gerek yok. Hah, karanlığın şeyini alalım. Önemli olan o. Sın eldivenine gerek yok ya, yeteri kadar sın eldivenimiz var. Ha, şunları yediririz, alalım da. Pete yediririz. Şöyle şimdi pete yedireyim. Evet. Martiaxvar'ı kestik. Rakshasa'yı görürsek onu da keselim. General Kor burada çok fazla var ya. General Kor bayağı kestik herhalde. Antikor büyücüsünden bahsediyor muydu ya? Bilmiyorum da bayağı Antikor büyücüsünü de kestik. Bir bakalım görevde ne kadarını neyini kesmişiz. Antikor savaşçı hala kesememişiz. Mantikor asker kesmişiz. Aha, cellatla General Kor bitmiş. Antikor askerle Antikor savaşçı keseceğiz. Bunlar cellat sanırım. Antikor cellat burada.
Antikor asker burada ha. Bir tane mantikor asker. Antikor asker. Raksaşa burada değil. Ha, şunu kapatalım da. Antikor askerleri keselim. <laughs> Ah, bunlar da mantikor savaşçıymış. Bu askeri. Asker savaşçılar burada karışık. Burada keselim bakalım bunları. Gelun gelun. Siz de gelun. Ha, sadece savaşçı kaldı. Asker de bitti. otuz beş mantikor savaşçı kaldı. otuz dört kaldı. otuz bir kaldı. Gene geliyorlar. Gelsinler. İyi, burada doğuyorlar. Burada doğuyor. Gitmeyin lan. Ha. Ha, yirmi bir. Asker, asker. Ha, şuradakiler savaşçı. Şu savaş, üçlü savaşçıyı da keselim. Bunlar askermiş. Savaşçılar burada idi. Bir de şu açalım ya. Manamızı içsin yani, büyümüzü. Askerler burada. Aa, Raksaşa buradaymış. Raksaşa bir de burada da oluyormuş demek ki. Ha, Raksasha'yı düz kesebilir miyiz? Keseriz ya. Raksaşa işte gördüğünüz üzere hafif boynuzlu boynuzlu şöyle şeyli. Biraz Balrog'lara benzetmişler <clears throat> duruşunu.
Ya bence modellemesi Martiaxvar'dan daha güzel ama Martiaxvar'dan daha güçsüz tabii gördüğünüz üzere. Daha güçlü bir şey yapabilirlermiş. Yani modellemesini seviyorum. Ölüm şeklini de seviyorum. Bak Sasha'yı severiz. Nerede karanlık sandığı atmadım mı lan yoksa? Severiz ama ha atmış. Atacaksın zaten. Bize karanlık sandık önemli. Karanlık sandığı biriktiriyoruz oğlum biz. Tamam. Altın pek atmıyor da. Asker, cellat. Asker. Asker. Savaşçılar nerede lan? on sekiz savaşçı kaldı. Cellat, cellat, asker, cellat. Neyse şu tarafa gidelim. Asker, asker, asker. Savaşçılar öbür tarafta kaldı sanırsam. Gidelim. on sekiz savaşçıyı daha keselim bakalım. Hadi bakalım. Bunlar şeytan sınıfında muhtemelen. Benim de şeytanım çok. Bunun için bunlara çok vuruyorum. Ki hiç vurmayı öldürüyorum bunları yani. Savaşçılar burada ya. Ha, savaşçılar. Şuraya bir girelim. Bütün savaşçılar gelsin üstümüze. Bak yedi tane savaşçı kaldı. altı kaldı. on sekiz. on iki tane savaşçı varmış ya orada. üç savaşçı da burada. Son üç savaşçıyı da buradan kestik mi? Tamam. Aha bitti. Mantikorlar bitti. Amiral Angmur'la konuş. Amiral Angmur'a geri dönüyoruz reisler. Atımıza binelim. <clears throat> Mister Dörtnal'la Dörtnal'a gidelim. Açılın lan. Aç şöyle açın yolu. Açın, açın, açın yolu. Şunları petimize yedirelim. Petimizin de nesne X P'sine çok ihtiyacı oluyor. <laughs> Level atlayabilmesi için. Daha kırk milyon, kırk dört milyon mu? kırk altı milyon nesne X P'sine ihtiyacı var. İyi. Yedireceğiz bakalım.
Amiral Angmar. Angmar mı? Angmar ismi bana şeyden, Yüzüklerin Efendisi'nden tanıdık geliyor ya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Haydi bakalım. Amiral Angmar mı? Angmur, Mar değil, Angmur. Biraz değiştirmişler. Hemen Yüzüklerin Efendisi'nden yırtmışlar. Mantikorlar tıklıyoruz. Görevini yerine getirdin mi? Çok iyi. Öyleyse bana güncel durumla ilgili rapor ver. Tamam, raporu veriyoruz. Mantikorların silahlı kuvvetleri pek büyük sayılmaz. Sayıca onlardan üstünsünüz ama savaşçıları iyi eğitilmiş ve çok dayanıklı. Kale etrafındaki koruyucu duvarları güçlendirmenizi öneririm. Mantikorların hücumu karşısında ayakta kalamaz. İyi, hadi bakalım. Evet, işte ihtiyaç duyduğumuz bilgiler. Önerilerine kulak vereceğiz ve koruyucu duvarları güçlendireceğim. Lütfen bu ödülü kabul et. Ne aldık? on iki milyon daha. yüz yetmiş bin yang. Beyaz kaplan postu. Beyaz kaplan postu bizim ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Para da etmiyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Mantikorlar görevi bitti. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Mantikorlar görevi böyle kolaymış. Bakalım daha zor görevlerde gene karşılaşacak. Hoşça kalın.